bir hacmi bulunuyor. dört dolar seviyesinden A T H'ini gerçekleştirdi ve yüzde doksan beş gibi bir oranda uzaklıkta olduğunu görüyorsunuz. Listeli olduğu borsaları da bu kısımdan görebilirsiniz arkadaşlar. Starknet'e geldik. Birçoğumuzun airdroplarla birlikte duyduğu airdrop dönemi güzel hype yaşayan, airdrop'tan öncesi çok güzel ses getiren ancak airdrop sonrası sessizlik dönemi yaşayan projelerden bir tanesi. Temelini sağlam olarak görüyorum ancak bu projede de proje tarafı gerçekten arkadaşlar proje ekibi yine sessiz. Yani maalesef ki proje ekipleri coin'i, e, rezil de edebiliyor görmüş olduğunuz gibi ve vezir de etme ihtimali bulunuyor. Starknet tarafında da kurucu ekip tarafı maalesef ki şu anda sessiz hareket ediyor arkadaşlar. Elbette kripto para ekosisteminin kötüye gitmesiyle birlikte yani projeler elbette aslında kendini sektörün iyiye gitmesine planlıyor. Ee, bir gelişme varsa bunu iyi dönemler içerisinde duyurmayı hedefliyor. Ancak bu tarafta da insanları bu ayı diyebileceğimiz bu bir iş piyasada yalnız bırakması maalesef ki projenin şeffaflığını ya da güvenilirliğini sarsan olaylar. Bu konulara oldukça dikkat etmemiz gerekli olduğunu düşünüyorum.